Biliyorsunuz gençler için gençlerle beraber diyerek tersine mentorluk oturumları başlattık. Geçtiğimiz hafta 8. oturumumuzu gerçekleştirdik. Bu defa KYK mağduru gençlerimizle buluştuk. Yedikleri yemekten yattıkları yatağa kadar çok zor koşullarda yaşayan, hayata borçla başlamak zorunda kalan gençlerimizle dertleştik. Yine onlar içlerini döktü, ben dinledim. Onlar yaşadıklarını anlattı, ben öğrendim. 29 yaşındaki bir gencimiz dedi ki, ilk sene kredi almadım, dayanmaya çalıştım. Ama sonra ailemden daha fazla para istemem gerekeceğini gördüm. O zamanlar kredi 350 liraydı. 350 lira da babam gönderiyordu. Allah'tan sadece 3 sene aldım. Askere gitmeden önce faiz bitmesin diye birkaç taksit ödedim. Döndüm, iş bulana kadar tüm ödediklerim boşa gitti. Yani askere gittim diye bana faiz uygulandı. Sonra iş buldum, ödemeye başladım. Sonra iş yerim yurt dışına taşınacağı için o iş yerinden ayrılmak zorunda kaldım. Yine bir boşluk oldu. Yine tüm ödediklerim boşa gitti. En son yapılandırdık. Yılbaşından sonra da evlilik sürecine girdim. Nişanlı bu kardeşimiz. Zaten ekonomide tepetaklak oldu. Artık bütün umudumu kaybettim. Eşim de psikolog. O da 5 yıl kredi aldı. Onun borcu daha da fazla. Korkudan soramıyoruz. Ne kadar olduğunu hesaplattıramamışlar. Yani diyorum ki bize reva görülen bu mu? 20 yaşında hem KYK kredisi kullanan hem de KYK yurdunda kalan bir kızımız diyor ki, odalar çok kalabalık. Ben şanslıyım. 4 kişilik odada kalıyorum. 7-8 kişilik olanlar var. Odalar haftada sadece 2 gün temizleniyor. Çıkmayı düşündüm ama şu an herhangi bir evin kirası 5-6 bin lira. Bize yurtta yemek için 17 lira veriliyor. Etli yemek 14 lira. Bir etli yemek bir pilav aldığımda bitiyor. Ne yapacağım ben? Yemeğin azlığından çok büyük şikayet var. Bunlar genç insanlar, iştahlı insanlar, proteine, yiyeceğe, besine ihtiyacı olan insanlar ve gerçekten doymuyorlar. Bir yandan da çalışıyorum diyor bu 20 yaşındaki kızımız. Ama 11'de yurda girmek zorundayız. Yazın İstanbul'da toplu taşımayla nasıl yetişebilirim? Çok umutsuzum. Ben bu ülkede istediğim gibi geçinebileceğimi, istediğim sosyal aktiviteleri yapabileceğimi kesinlikle düşünmüyorum. O yüzden kafamda şu an tamamen gitmek var.
Yaşlı bakımı üzerine okuyor Cerrahpaşa'da bu kızımız. Almanca kursuna başlamış. Mesela yine 20 yaşındaki bir oğlumuz dedi ki, benim ailem de asgari ücretle geçinen bir aileydi ama bana yurt çıkmadı. Bir evde 7 kişi kaldık. Mecburen kredi almak zorunda kaldım. O da kiraya, ev masraflarına gidiyor. Geçen gün bütünleme sınavı için 4 arkadaş gittik. 2 gece parkta yattık. Sabah ezanından sonra da camiye gidip camide yattık. Yol masrafı yüzünden 4-5 arkadaşım 2 senelerini heba edip okulu bıraktı. Ben 2 sene kredi aldım. Şu an enflasyondan dolayı 51 bin lira borcumuz olduğu söyleniyor. KYK yurdunda kalan bir başka gencimiz dedi ki, pandemi dönemi yerleşip ilk senesinde gelemeyenler oldu. Yani yurda yerleştirildi ama çocuklar gelemedi. Pandemiden sonra da yeni yerleşenler oldu, yine yerleştirilenler oldu. Ama pandemi süresince yurt yapılmamış. Odalar, yurt yerine odalarda kalanların sayısı fazlalaştırılmış, öğrenci sayısı arttırılmış. Nerede kaldı sosyal mesafe? Kolumu kaldırıyorum, birine çarpıyor. Bunun olacağı bariz belliydi. Pandemi döneminde neden yurt yapılmadı? Diyemedim ki ben orada itibardan tasarruf olmaz. Abiler itibar peşinde koştular. Değerli dava arkadaşlarım, gencecik yaştaki evlatlarımıza yurt dışına gitmekten başka çare bırakmayan bu çaresizliğin, hayallerine kavuşamayacağını düşündürten bu umutsuzluğun esas sebebi ne biliyor musunuz? Kapsayan, imkanlar sunan, fırsatlar oluşturan bir devlet anlayışından mahrum bırakılmaları. Üstelik sadece gençlerimiz değil, bugün milletimizin her kesimi bu devlet anlayışından mahrum. Çünkü AK Parti iktidarı kendisini devlet gibi gördüğü için, ilgili kişi de şahsım eşittir devlet dediği için insan kayıran, kutuplaştıran ve engeller ören yönetim anlayışıyla milletimizin devlet anlayışını da zedeliyor. Bu kirli zihniyet her şeyden önce devlet millet bağına zarar veriyor. Milletle beraber değil, millete rağmen yol yürüyerek milletimizin çaresiz, kimsesiz ve yalnız hissetmesine sebep oluyor. Oysa kurumsal devlet anlayışımıza göre millet egemen unsurdur. Millet kurucu değerdir. Millet bağımsızlığın teminatıdır. Millet birlik ve beraberliğin teminatıdır, temelidir.
Cumhuriyetimize kadar gelinen süreçte devletten ayrı tutulan bir millet varken Cumhuriyetimizle birlikte devlet millet birliği sağlanmış, devlet yönetiminde millet egemenliği hakim kılınmıştır. Çünkü Cumhuriyetimiz her zaman milletimize, memleketimizin esas sahibi olarak bakmış, devletimizin mayası olduğu gerçeğini görmüştür. Nitekim benimsenen ilkeleri, yapılan inkılapları, yeni kurulan ve korunan tüm kurumları, varılacak tüm hedefleri millet için belirlemiştir. Cephede eşitlenen bir milleti hayatın tüm alanlarında eşitlemek için tüm imkanlarıyla mücadele etmiştir. Yoksulu zenginden, köylüyü şehirliden, yaşlıyı gençten, kadını da erkekten ayırmamıştır. Bu eşitlik mücadelesini sağlama almak için de hukukta adaleti, eğitimde fırsat eşitliğini, toplumda güveni garanti etmiştir. Paşa dedeleri gümüş kaşıkları ortadan kaldırarak Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartını taşıyan herkesi büyük Türk milletinin asli unsuru bilmiştir. Yani hepimizin cebinde bulunan bu kimlik kartı, nüfus cüzdanı, adını ne söylerseniz ahanda bu kart Paşa dededir, ağa da budur, paşa dede de budur, gümüş kaşıkla doğanlar da budur, hepsi budur. Her birimiz bu ülkenin, bu nüfus cüzdanını taşıyan herkes bu ülkenin onurlu, şerefli vatandaşlarıdır.